<laughs> Ben sınavda kopya çektim.
Every day I go to a school that likes to help with learning. 1, 2, 3, they're the keys. Basic math, very easy. To Baldi's world of fun where no one leaves till educated.
Mesnevi'den ders aldım. 5 artı 5 16.
The students try their best to better their education, comprehend the material.
Evet hocam. Ne bak, ne yapıyorsun lan sen?
Nobody wants detention.
<laughs> Nasıl F alırsın lan? Gel
Even when life is tough.
Gel lan buraya. <laughs> Enişten doğum yapmış, ben kaçıyorum. Gel lan buraya. Hayvan, yardım edin. Ay ne oluyor lan? Ay, ay, kaçtım kaçtım. Gel lan buraya. Bak bak bak. Hoppa.
To have a feeling that maybe there is more to this game. However, now, no time to question. So just behave.
Ben oraya yedim. Siz de geleceğiniz mi, yiyeceğiniz mi? Ben belki yerim, bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Bilmem. Bak şimdi bir şey diyeyim. Aa! Zip senin ben al. Selam. Aa! Oo, mükemmel bir yermiş burası. Aa, bu neymiş? Aa, la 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 la.
Take out his For he is listening and watching everyone's progression.
Aa!
All mistakes have consequences, so answer right with every question. Try to add up excuses, nothing will make a difference. Baldi knows every door that we open. Following from behind, we can hear him. There is no place for playtime.
Ay ay kafam ya. Ay ben senin ya.
Better to leave him be. Follow
Bu ne lan? Ay tövbe estağfurullah. Aa, yardım edin. Çocuk gebertiyorlar. Hı, şuraya saklanayım belki. Ay. Gelme. Ha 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 ha. <laughs> Diyecek bir şey yok, ne yapayım? Ha, kaçayım bari. Oh. Şey almışım ben yine neden hangi dersten aldıysam. Ha, gelmeyin hayvanlar. Kaçayım bari. Aa ya.
Just keep behaving. Sweep through the
Allah sizin belanızı, ne yapıyorsunuz lan siz?
No room for jealousy. I've got no time
Kaç. Kaç lan taş. Heh, tamam.
to Eventually he'll surely Have to be
Ha? <laughs> Gel lan buraya. Ha, çıkış. Lan.
Till I don't know what
Odamda ne yapıyorsun taş? Ah. Olamaz. Kaçayım bari. Niye kaçmıyorum o zaman? Gel. Gel lan buraya. Aa. Lan her yere gelmeye başladık. Ne oldu? Gelme ki peşimden hayvan. Geleceğim seni gebertene kadar. Hayır.
Get away.
Olamaz. Hayır. Sevdiğim kız gebermiş. Zip, Oliver, ne yapıyorsunuz lan siz burada?